Aç şunu ya.
Tamam kapat artık.
Canan. Kızım sen niye geldin? Ben sana Gülendam'ın yanından ayrılma demedim mi?
Korktum gari ana ya. Ay kudurmuş gibiydi, görmedin mi? Vallahi abartmıyorum, korktum. Bas bas bağırdı zaten, defol git dedi bana.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ve açmıyor. Eninde sonunda açacaksın o telefonu Gülcemal. Açacaksın o telefonu.
Ver şu telefonu.
Baba ne yapıyorsun? Baba verir misin telefonu?
Konuşmak isteseydi açardı. Aramayacaksın bir daha.
Baba konuşmam lazım. Bak anlatmam lazım ona. Verir misin telefonu?
Neyi anlatacaksın Deva? Gülcemal dönse ne olacak? Bunca olaydan, bunca kepazelikten sonra nasıl evleneceksin onunla? Kardeşi desen seni kaçıncıya bu evden kovdu. Gülcemal seni gelinliğinle bırakıp gitti. Şimdi söyle bana, bunca aşağılanmadan sonra hala burada kalacak mısın?
İbrahim Bey.
Hiç mi gururun yok kızım senin?
Benim onu anlatmam lazım ben.
Baba biraz sakin olur musun ya?
Çünkü sen aklını yitirmişsin Deva. Adam her şeyi öğrenmiş, sen daha neyin peşindesin?
Baba bırak. Bırak gitsin, görmedin mi kadının halini?
Ya bırakın ne halleri varsa görsünler, bize ne? Benim tek derdim sizsiniz, karışmayın.
Of ya.
Yalvarırım Allah'ım Gülendam'a bir şey olmasın. Nasıl yaparsın Allah'ım sen koru. Sen koru onu Allah'ım.
Keşke Zafer'in kızına duyduğun endişenin şu kadarcığını kendi kızına duysan.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun? Ben kendi kızım için korkmuyor muyum?
Korkuyormuş. Eğer Deva için korksaydın onu bu işten uzak tutardın. Sana söyledim, Gülcemal'le olmaz dedim ama dinlemedin. Ama bak şimdi ortalık yangın yeri. Bu işin oluru kalmadı artık. Gülcemal Mert'i öğrendiyse ikisini de affetmez. Ben kızımın canını nasıl koruyacağım? Ben Deva'yı alıp götüreceğim buradan. Sen de bana engel olmayacaksın. Kızın da kafasını karıştırmayacaksın.
Beni suçlayıp durmasana sen. Ha? Deva kendi kalmak istiyor, görmüyor musun? Kaç saattir uğraşıyorsun, götürebildin mi?
Beni gerçekleri söylemeye zorlama.
Yapamazsın. Söyleyemezsin. Deva'ya annesi olduğunu söylemeyeceksin.
Kızımı korumak için, onu bu evlilikten uzak tutmak için her şeyi yaparım. Gözümü bile kırpmadan Deva'nın annesi olduğunu söylerim Firuze.
Yapmayacaksın.
Firuze.
Söylemeyeceksin. Deva'ya annesi olduğumu söylemeyeceksin.
Yahu sen aklını mı yitirdin be kadın? Bu evlilik olmaz. Ben kızıma bu kötülüğü nasıl yapayım? Ben kararımı verdim. Deva'yı bu evden götürmenin tek yolu ona gerçekleri anlatmak. Ben Gülcemal kızıma ne yapacak korkusuyla yaşayamam.
Gülcemal Deva'yı seviyor. Ona asla zarar vermez. Bekle Gülcemal gelsin. Eğer Gülcemal Deva'ya bir şey yapacak olursa annesi olduğumu ben kendim söyleyeceğim ona.
Firuze anne. İpek. Biliyordum. Biliyordum, ben tanımıştım seni. Sen Firuze annesin.
İpek yavrum.
Ya sen madem yaşıyordun, bunca yıl nasıl sakladın bunu bizden? Nasıl sakladın? Sen hiç mi düşünmedin bizi? Sen nasıl kıydın ya bize? Sen biliyor musun kızının seni ne kadar özlediğini? Biliyor musun kızının seni ne kadar özlediğini? Biliyor musun kızının bir mezarın bile yok diye kaç kere ağladığını biliyor musun?
Kızım tamam, sonra konuşuruz bunları.
Ya neyi sonra konuşalım? Şu an konuşalım, bana bak. Bana bak. Sen biliyor musun o kız kaç kere aptal gibi o gölün kenarına gidip sana başına gelenleri anlattı biliyor musun? Biliyor musun bunu, ne biçim annesin sen? İnsan kendi evladına nasıl yapar bunu?
İpek, yavrum söyleyemezdim. Anlatamazdım İpek. Bak Gülcemal'le Deva'ya hiçbir şey söyleme. Yalvarırım. Bak beni affetmezler.
O kız düğününde kahroldu biliyor musun? Kahroldu o kız düğününde, benim kanımdan bir kişi bile yok diye kahroldu. Kimsesizliğinden kahroldu benim kardeşim. Ama buradaydın. Ama buradaydın. Annesiydin ve yanındaydın değil mi onun? Değil mi baba? Sen nasıl sakladın? Sen gözünün içine bakarak, o kızın gözünün içine bakarak nasıl sakladın?
Bilsem saklar mıydım kızım? Ben de daha yeni öğrendim.
Biliyordun. Biliyordun, öğrendin ve sakladın. Tebrik ederim seni. İkinizi de tebrik ederim. Oh.
Yavrum.
Yok ben yapamam. Ben yapamam. Ben sizin gibi bunu Deva'dan saklayamam. Hele sen var ya, sen o kızın bütün haklarını elinden aldın. Ben bu hakkını da elinden almana izin vermeyeceğim. Duydunuz mu beni? Ben anlatacağım Deva'ya her şeyi.
Yapma.
Duydun mu?
Yapma.
Çember senin için daralıyor. Benim bildiğim kızım kardeşinden bu sırrı daha fazla saklamayacaktır.
Allah'ım keşke duymasaydı, keşke, keşke.
Bunu daha fazla saklayamazsın. Biliyorsun Mert de senin yüzünden öğrendi bunu.
Onu hele hiç anlamadım. Nasıl duydu, nasıl anladı?
Bunun bir önemi var mı? Artık saklanamayacaksın.
Hayatım mahvolur. Deva'yı da Gülcemal'i de kaybederim.
Hayatın mı mahvolur? Senin hayatın mahvolur öyle mi? Peki kızının hayatının mahvolacağını hiç düşündün mü çekip buradan giderken? Babasının katilini tutup getirirken hiç düşündün mü kızının hayatının mahvolacağını? Bu hikayenin en büyük suçlusu sensin Firuze.
Ya sen ne diyorsun İbrahim Allah aşkına, ne diyorsun ya?
Gülcemal'le Deva'nın birbirini sevmesi suç değil. Bilmeden sevdiler. Mert bile bilmeden geldi bu eve. Ama sen her şeyi bilerek geldin. Daha beni ilk gördüğün gün Deva'nın kızın olduğunu anlamıştın sen. Yine de birbirlerini sevmelerine izin verdin. Sen bu imkansız aşka çanak tuttun.
Babam haklı. Sen tehlikeli bir kadınsın.
Sabah da anlatamadım kendimi. Siz beni yanlış anlıyorsunuz ya.
Bizim seni yanlış anlamamız için aptal olmamız gerekiyor. Ya senin her şeyin ortada zaten. Bak burada ne yapıyorsun? Buraya neden geldin benim umurumda bile değil. Gülcemal'e söylemişsin, söylememişsin benim umurumda bile değil. Ama senin de sıran gelecek. Biliyorsun değil mi? Deva senin de gerçek yüzünü görecek.
Deva'ya bir şey söyleme İpek. Lütfen kızım.
Tabii ki söyleyeceğim. Söyleyeceğim, tabii ki söyleyeceğim. Sadece bugün söylemeyeceğim. Bak böyle bir günde onun o gölün içinde yatan o tertemiz annesini ben tekrar öldürmeyeceğim. Ama yarın için söz vermiyorum sana.
Alo Vefa. Ne olur güzel bir haber vardı.
Deva.
İpek ne oldu? İpek? İpek ne oluyor? İpek. İyi misin sen? Niye ağlıyorsun? İpek ne oldu? Kötü bir şey oldu değil mi? İpek. İpek.
Ne oluyor? Niye ağlıyorsun? Ne oldu? Gülendam mı? Konuşsana. Kötü bir şey oldu değil mi? Hastaneye gidiyorum ben.
Yok. Yok öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Ne oldu o zaman?
Sen gitme hastaneye şimdi, Gülcemal görmesin seni.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun o zaman?
Ne var, biz bu konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım. Konuşalım.
Deva, biz gidelim mi bu evden? Gidelim mi birlikte?
İpek ne oluyor? Ne oluyor? Niye gidiyoruz biz bu evden?
Bir şey olmuyor, ne olacak? Ne olacak daha, ne olacak? Değil mi? Değil mi? Ne olacak yani? Gülcemal gitti. Gitti gelmeyecek. Gelse de zaten nikah olmayacak biliyorsun. Ne senden hayır gelir artık ona, ne ondan sana gelir.
İpek bak ben Gülcemal'e söz verdim tamam mı? Hiçbir yere gitmiyorum, burada kalacağım.
Ya Deva saçmalama. Saçmalama ya. Adam çıktı gitti, her şeyi öğrendi geldi de ne yapacak bilmiyorsun bile.
Ya Gülcemal bana bir şey yapmaz diyorum, daha kaç kere söyleyeceğim. Ya bana güveniyor, o bana zarar vermez ya. Ay yeter ama ya. Ay sürekli bana ne yapacağımı söylüyorsunuz. Ben çok sıkıldım ya. Ay çok sıkıldım, gerçekten çok sıkıldım. Sürekli. Gülendam'dan haber var mı?
Var evet. Yaşıyormuş, kan vermişler, armağan vermiş yani hastanede hala.
Gülcemal orada değil mi?
Orada. Deva nereye?
Gülcemal'le konuşacağım.
Deva bak otur bir. Bir otur. Bak mantıklı değil şu an bu. Şu an sırası değil. Ya akşam oldu, akşam oldu. Bak babama zor tutuyorum aşağıda.
Hastaneye gidiyorum, orada konuşacağım.
Deva.
İpek.
Heh.
Garana'ya söyle araba hazırlasın.
Tamam biz bırakırız, saçmalama. Hatta bize gelelim seninle.
Gelecek. Sakinleşip gelecek. Bırakmaz beni.
Daha ne kadar oturacaksın burada?
Gülcemal gelip beni alana kadar.
Ne ara bu kadar tutuldun onu anlamıyorum.
Hani kaderimizin yazılı olduğu bir kitap var ya. Yani her şeyin yazdığı, ne zaman doğacağın, ne zaman öleceğin, hayatta başına neler geleceği, kiminle evleneceğin. İşte orada benim adımın yanında Gülcemal yazıyor.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Gülcemal'i gördüğüm ilk andan beri içimde bir yer bunu biliyor.
Vazgeçmeyeceksin yani ondan.
Ben ona söz verdim. Ayrıca vazgeçsem bile bir şey değişmeyecek çünkü yazılmış olan bu zaten. İpek, yaşadıklarımızın farkında değil misin? Baksana ben birkaç ay önce Mert'le evleniyordum. Şu anki durumumuza bak. Bazı şeyler alt üst oluyor, bazı şeyler çöküyor, bazı şeyler bozuluyor ki asıl olan gelsin. Yazılmış olan gelsin. Ben biliyorum o benim kaderim, o benim ailem olacak. Benim ondan çocuklarım olacak. Biz o çocukları birlikte büyüteceğiz. Biz gerçek bir aile olacağız. Benim sonunda gerçek bir ailem olacak.
Deva, senin bir ailen var zaten.
Var tabii ki. Onu demek istemediğimi biliyorsun. Ben aynı kandan bir ailem olsun istiyorum. Sanki o zaman şu kimsesizlik duygusundan kurtulacakmış gibi hissediyorum. Anladın mı? Şu sürekli söküp atamadığım duygu.
Ailenden biri yaşasa yine de onunla evlenir miydin sen?
O ne demek?
Ne bileyim mesela annen. Hiç ölmemiş olsa, çıkıp gelse bir anda kızım ben geldim dese mutlu olur muydun, ister miydin onu?
Nasıl yani şimdi? Bunca zaman yaşıyormuş aslında ama saklamış mı? Bunca zaman ben onu bu kadar özlerken, bu kadar onun ağırlığını taşırken annem yani suratına bile bakmazdı.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii ki İpek, yani sen de annesiz büyüdün. Düşünsene yani yaşıyormuş aslında ama sana bilerek, yani bilerek derken sonuçta senin bu annesizlik acısını yaşamana izin vermiş. Yani çocukluğun buruk geçiyor. Bir tarafın hep eksik ama sonra bir anda geliyor. Diyor ki ben yaşıyorum aslında, sen affeder misin?
Ayrıca benim annem yaşıyor. Ben burada yaşatıyorum annemi. Allah korusun ya. Bu dediğin şey çok ağır bir şey yani. Sen niye böyle saçma sapan şeyler soruyorsun bana ayrıca? Nereden çıkarıyorsun? Ne alaka ya?
Yok öyle sen kimsesizlik falan deyince... Acaba dedim biri yaşasa yine de evlenir miydi onunla?
Ben Gülcemal'i seviyorum. Ben Gülcemal'i çok seviyorum. Ya ben annem de yaşasa, babam da yaşasa Gülcemal ailem olsun istiyorum. Öyle herhangi biriyle evlenmek istemiyorum ki, ben onunla olmak istiyorum. Onu seviyorum. Anladın mı?
Umarım o da senin sevdiğin gibi seviyordur seni. Umarım sevginin değerini anlayıp döner sana.
Seviyor. Beni çok seviyor. Hiçbir şeyden bu kadar emin olmadım daha önce.
Yol boyunca bozuk attığın yetmedi mi? Bütün gece böyle surat mı asacaksın?
Asacağım evet. Asacağım baba, ne yapacaksın? Beni de mi reddedeceksin?
Durduk yerde söylemişim gibi davranma İpek. Görmedin mi ne yaptığını? Yapma kızım, etme kızım, yakma kendini kızım dedikçe gitti, Gülcemal'e sarıldı.
Ya seviyor işte. Ne yapalım baba, kız Gülcemal'i seviyor. Sen de bunun için kendi kızını reddedip siliyorsun ya. Yapılır mı böyle bir şey?
Onca yıl emek veren babasını silip atarsa reddedilir.
Bu değil mi asıl derdin? Gülcemal'le Deva'nın evlenmesi falan değil. O Firuze'nin istediği şeyin gerçek olması.
Yapma kızım, ben böyle bir adam mıyım?
Ne o zaman baba? Neden bu kadar karşı çıkıyorsun? Ya bana söyle en azından ya. Ne zaman sorsam sürekli susuyorsun, cevap vermiyorsun. Şu anda da cevap veremiyorsun. Bence sen de biraz düşün. Biraz düşün, acaba bencillik eden, haksızlık eden sen misin? Bir Deva mı? Bir düşünür müsün bunu?
Sonradan pişman olacağın laflar söyleme İpek.
Sen de sonradan pişman olacağın lafları Deva'ya etmeyecektin o zaman baba. Sen bugün kızını orada yalnız bıraktın. Sen bugün kimsesiz bıraktın kızını, biliyorsun değil mi?
Efendim Armağan.
İpek, nasılsın? Deva'dan bir haber var mı?
Vallahi Deva evli ve mutsuz. Durum bayağı kötü anlayacaksın. Zaten bizde başka ne olabilir ki?
Nasıl ya? Evli mi?
Bayağı gitmişler, evlenmişler. İkisi de birbirinden deli zaten. Armağan, Deva çok mutsuz görünüyordu. İşte babam da evlendi diye reddetti Deva'yı evlatlıktan.
Mert peki? Gülcemal abi bir şey yapmış mı ona?
Yok. Mert iyi o <laughs> yırtmış yine. Olan Deva'yı oldu. Ya kızın gözünün içindeki ışık sönmüştü Armağan. Anlamadım. Zorla mı evlendi? Ne oldu bilmiyorum ki.
Ya ben anlamıyorum yani dünden bugüne Gülcemal için ne değişti? Yani bu adam ne oldu da evlenmeye karar verdi?
Bilmiyorum. Ya ben bizim kendi derdimize dalıp seni unuttum. Sen neredesin, nasılsın, nerede kalıyorsun?
Ablamın yanındayım, hastanedeyim. Ya benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Neyse ya. Yüz yüze konuşuruz yarın.
İyi, tamam iyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Günaydın. Baba. Baba tuvalette misin? Allah Allah.
Doktor bey tüm ilaçlarını ve nasıl kullanılması gerektiğini yazdı. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Efendim İpek?
Armağan hastanede misin hala?
Evet ama çıkacağız şimdi. Gülendam evlendiklerini öğrendi. Abisini Mert'e bir şey yapmasından korktuğu için bir an önce eve gitmek istiyor.
Ay vallahi dün yaşıyordu da bugün hayatta mıdır bilmiyorum.
Ne yaşıyoruz biz ya?
Vallahi bilmiyorum Armağan. Babam yok, Deva'yı arıyorum açmıyor, babam açmıyor. Ya dün biraz tartıştık da ona mı bozuldu acaba? Deva'nın yanına mı gitti sence?
Tamam biz geçeceğiz zaten şimdi, ben haber veririm sana.
Yok canım, geçiyorsanız ben de geleyim. Niye bekliyorum evde?
Tamam. Görüşürüz orada.
Tamam. Deva!
İpek.
Hiç sevinme. Buradan kurtuluşun yok. Armağan'a ne söylediysen aynısını söyleyeceksin.
Deva!
İpek.
Gel. Ne oluyor kızım? Neden geldin sen?
Bir de soruyor musun utanmadan? Bir de soruyor musun ya utanmadan? Siz var ya beni delirteceksiniz. Siz hepiniz topluca kafayı yemişsiniz. Sen ne biçim bir insansın ya? Senin kızın bu evde bu kadar şey yaşarken sen ne biçim bir annesin bunlara göz yumuyorsun ya?
Ne olursun sus, yavaş bağırma.
Ben susmayacağım. Sen gözünün önündeki kızını korumuyorsan eğer ben susmayacağım. Sen hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi düşünmüyorsun? Mert'in parmağını kesen benim kızıma ne yapar diye sen hiç mi düşünmüyorsun? Ne biçim bir insansın ya?
Bir şey yapmaz. Gülcemal Deva'ya dokunmaz. Lütfen sus ne olur ya.
Yaptı, yaptı bile. Siz el birliğiyle benim kardeşimin hayatını cehenneme çevirdiniz. Kardeşim nerede? Kardeşim nerede?
Şşt. İpek.
Deva.
İpek. Ne oldu sen? Sen niye geldin?
Seni almaya geldim. Seni almaya geldim. Gideceğiz şimdi buradan, tamam mı?
Beni almaya mı geldin?
Evet. Bak babam o an sinirle sana reddettim demiş olabilir. Öyle bir şey yok. Ben buradayım. Ben senin yanındayım. Yürü gidiyoruz.
İpek, saçmalama dur. Nereye gidiyoruz? Burası benim evim. Ben evlendim ya, ben buradayım.
Ne diyorsun ya? Sen ne yaptın benim kardeşime? Ne yaptın da korkuttun kardeşimi? Şu kızın yüzüne bak. Yüzüne bak kardeşim. Bu zorla tutuyorsun değil mi yine?
Kardeşini duydun işte. Kimse burada zorla kalmıyor. Burası onun evi.
Öyle mi? Yürü Deva, gidiyoruz.
Yeter.
Ne yeter ya?
Yeter İpek. Sürekli üstüme geliyorsunuz. Bir babam, bir sen sürekli üstüme geliyorsunuz. Ben çok sıkıldım. Mutluyum diyorum. Nesini anlamıyorsunuz?
İnanmıyorum Deva.
Nesine inanmıyorsun?
İnanmıyorum. Bu adam seni korkutuyor.
Bak ben kimseden korkmuyorum, tamam mı? Ben daha dün konuşmadım mı seninle? Gülcemal benim kaderim demedim mi? Anlatmadım mı bunları? Mutluyum diyorum. Nesini anlamıyorsunuz? Ayrıca babama da söyler misin? Şu evliliği kabullensin artık. Hani ben çocuk değilim, tamam mı? Benim kendi aklım var. Hayır gitmek istiyorsam giderim. Kaçmak istiyorsam kaçarım, değil mi? Kim beni burada zorla tutabilir ki? Bu ne? Seviyorum. Anladın mı?
Seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Öyle mi?
Seviyorum.
Sen var ya, sen bu kafayla yaşadığın her şeyi hak ediyorsun, anladın mı beni? Her şeyi hak ediyorsun sen. Sen kal burada. Burada kal, kaderini yaşamaya devam et. Ne halin varsa gör.
Sen de bırak deyip duruyorsun. Yahu nasıl bırakayım, benim evladım bu.
Ya neyi kabul edemiyorsun baba? Yok. Yok işte kıza yapmadığım, söylemediğim, demediğim şey kalmadı. Kız Nuh diyor, peygamber demiyor. Al armağan gördü ya.
İpek haklı İbrahim amca. Maalesef yani. Sen boşuna kendini üzme artık. Kız kararını vermiş, kimseyi dinlemiyor. Kendi seçimi, kendi yolu. Keyfi bilir.
Hey Allah'ım ya Rabbim, bir yol göster yahu.
Ya yok. Yok babacığım, senin kızın aptal. Ya adam gitmiş Mert'in parmağını kesmiş. Deva'ya ne yapacağı belli değil. Ruh hastası için diyor ki Gülcemal benim kaderim. Bırak. Bırak yaşasın kaderini. Bırak gerçekten ne hali varsa görsün. Yeter ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.